Keskinoğlu 20'li yumurta. Şöyle gördüğünüz gibi 20'li bu hafta Happy Center mağazalarında satış fiyatı 84 lira 95 kuruş. Bir tost ekmeği ise şöyle gördüğünüz gibi satış fiyatı 29 lira 95 kuruş 500 gramı. Şöyle devam ediyoruz. Mahot bidon kahve 42'li çeşitleri ise 159 lira 95 kuruş. 300 gram Danet geleneksel fermente sucuk 189 lira 95 kuruş. Nar süzme peynir 500 gram 89 lira 95 kuruş. Bahçıvan krem peynir 500 gram 84 lira 95 kuruş. Ekici süzme peynir 400 gram 52 lira 95 kuruş. Süt kaşar peynir 600 gram 139 lira 95 kuruş. 100 gram Maret afiyet sucuk 109 lira 95 kuruş. Ünal beyaz peynir 100 gram satış fiyatı 169 lira 95 kuruş.